Selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı hazırlayacağız. Ve melemen yapacağım ben. Biberimi doğradım küçük küçük. Tereyağı ekledim iki yemek kaşığı. Ve kahvaltılık olarak peynir, zeytin, salam, işte reçel çeşitlerim var. Hiçbirisi de hazır değil. Kendimiz yaptık. Pekmezimiz ve tereyağımız var. Evet. Tereyağımla biberimi ocağıma alacağım. Evet, biberlerimin kavrulmasını bekleyeceğim. Kavrulduktan sonra domates ekleyeceğim üzerlerine. Yani domates sosundan ekleyeceğim. Rendelenmiş domates olabilir. Eğer melemenlik sosunuz varsa onu ekleyebilirsiniz. Benim melemenlik sosum var. Onu üzerine ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, domates ve salatalık doğrayacağım. Tabağıma alacağım. Söğüş diyorlar. Söğüş şeklinde doğrayacağım salatalıklarımı, domatesimi. Şu anda saat on bir gibi, bayağı geç uyandık. Ne yazık ki tatil olmasından kaynaklı. Biberlerim kavruluyorlar. Şimdi onlara da bakacağım. Sakin ve şu kahvaltılıkları götürür müsünüz anneciğim? Masaya. Bunları da bu tarafa doğru atmak istiyorum. Evet, şimdi melemenime bakacağım. Evet, biberlerim kavruldu. Üzerlerine domates sosunu ekliyorum. dört beş dakikada bu şekilde pişsinler. Daha sonra yumurtalarımı ekleyeceğim ve baharatlayacağım. Tuzumu ve karabiberimi ekleyeceğim üzerine. Ben soğan kullanmıyorum melemende. Soğan tercih etmiyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir parça da yine bir çay kaşığına yakında karabiber ekledim. Mis gibi melemenler. Melemen. Çok seviyorum melemeni. Çocuklar da çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, sosum pişti. Üzerlerine yumurtalarımı ekleyeceğim. dört adet ben yumurta kırdım. Yarım kavanoz melemenimi ve pişmesini bekleyeceğim. Ben bütün yumurtaları bölmeyeceğim. Bu şekilde pişireceğim. Normalde isterseniz bölersiniz. Zevkinize göre. Evet, beş dakikaya hazır. Evet arkadaşlar, masamı sileceğim ve kahvaltımı hazırlıyorum. Çocuklar yavaş yavaş kahvaltılıkları getirin isterseniz. Neye bağırıyorsun anneciğim? Yumurtalı menemen. Hadi getirin. Hadi anneciğim.
Hadi her şeyi getirin anneciğim oradakileri. Hadi anneciğim menemen de pişiyor.
Anne bunu ben nereye koyayım?
Koy anneciğim buraya koy. Bırak şu telefonu anneciğim hadi. Hadi anneciğim.
Anne ben daha yeni kalktım, elimi yüzümü yıkayacağım.
Yıka hadi geç.
Ben. Ha, tamam bunu
Hadi bakalım kendinize gelin.
ben geldim.
Tamam, şimdi menemeni de getirdikten sonra bir de çatallarımızı getirelim.
Evet.
Evet, çatallarımızı. Çok yaşa. Ay.
Çok seviyorum ya. Şu şöyle.
Tamam anne. Kendine geldin mi?
Şöyle. Evet.
Almina.
Hadi. Çaylar hazır.
Mina.
Evet, melemenimiz de oldu.
Hadi kızım.
Hadi canım.
Ne yapıyorsun balkonda?
Elini yüzünü yıkadın değil mi anne?
Elini yüzünü yıkadın mı?
Tamam.
Nasıl yıkadın?
Soğuk soğuk. Bismillah.
Hadi bakalım bismillah diyoruz.
Babamla otururum.
Adamı kim kapattı?
Almina. Annemle babamla otururum, tamam mı?
Ekmekler sıcak mı aldın hayatım? Ha, ekmekler yine ılık.
Ha oraya bıraktım.
Heh, tamam evet sıcak.
Nereye geçtik ya?
Tamam. O yüzden sıcak olduğu için dilimlemedim.
Sen buraya geç, sen buraya geç. Bak burada salon var.
O onun sıcak. Tamam.
Evet.
Ha, oraya mı geçeceğiz?
Evet.
Tamam geç hadi oraya geç. Kardeşim benim.
Balon burada yanar.
Sandalye yıkılacak arkadaşlar bana öyle geliyor.
İnşallah kırılmasın.
Balon burada yanar.
Ne olur?
Tamam. İnşallah kırılmasın da. <laughs> Evet. Arkadaşlar kahvaltımızı ettik. Mutfağımı toplayacağım. Çok azıcık sabunlu su yaptım. Bunları çalkalayıp sabunlu suda makineye atacağım. Ne yazık ki hep normalde hani komple toplandığımız sabah kahvaltıları, herkes çünkü sabah kahvaltısı okul olduğu zamanlar, iş olduğu zamanlar atıştırıp herkes okuluna, işine gidiyordu. Ama şimdi ne yazık ki haftanın iki günü, üç günü hep beraber kahvaltı ediyoruz. Hep beraberiz, iç içeyiz. Bence güzel ama bir yandan da inşallah tez zamanda okullarımız da açılır, işler de düzelir ve şu yasaklar da gider. Tek temennimiz o. Evet. Köpürttükten sonra makineye atıyorum ben bunları.
Ve çeşmeyi çok azıcık bir suyla. Bazıları makine çıkartmayabiliyor. Bilmiyorum ben. Bazıları da sadece hani silip de konulabilir. Ancak ben o şekilde hiç yapmıyorum. Haftada bir günde karbonat, sirke ile makinemin içini temizliyorum. Sonuçta bir on üç yıl bu geçkin bir, yani on üç yılı geçti. Şu anda hiç bozulmasını da <laughs> istemediğim için daha dikkatli kullanmaya özen gösteriyorum açıkçası. Tabii bunu yaptıktan sonrası durulayıp da yapılabilir ama işte bu da bendeki bir alışkanlık. Ama çeşmeyi açıp da şarıl şarıl boşaltmıyorum. Sadece çok az bir su koyuyorum kabıma. Birazcık da deterjan döküyorum ve makineme aktarıyorum. Bu da bendeki bir alışkanlık. Sonuçta hiçbir şeyimizin bozulmasını istemiyoruz. Her şeyi almak o kadar zorlaştı ki gerçekten de. Her şey çok pahalılaştı. Az da çamaşır suyuyla tezgahımın üstünü sileceğim. Bezimi aldım. Bugün çamaşır suyu kullanacağım. Her zaman kullanmıyorum. Çoğunlukla hep Arap sabunu kullanmaya çalışıyorum. Arap sabunu gerçekten de faydalı. Yani hem zarar yok ama çamaşır suyu kullanınca benim kızım aslında bronşitli, sürekli kullanmıyoruz çamaşır suyunu. Hemen kokuya. Arap sabunu hem doğal olduğuna inanıyorum, hem sağlıklı olduğuna inanıyorum. Bayağı su birikmiş. Normalde her gün yaptığımız işler ama işte evde olunca hep beraber iş de bitmiyor. Sürekli bir mutfak, bir yemek, bir atıştırma halindeyiz ve bayağı da kilo aldık. İnşallah bu şeyi de atlatacağız. Ben gerçekten markete sadece ve pazara çıkıyorum ve hiçbir yere gitmiyorum. Dikkat ediyorum çünkü çocuklarım var.
Çocukları bırakıyoruz evde. O şekilde alışverişi en çok da eşim market, pazar görüyor. Yine çıkmıyorum yani, gerçekten zor yani. Şu korona, biz korona hiç olmadık, geçirmedik. İnşallah da geçirmeyiz diye. Şu anda artık geçirirsek de yapacak bir şey yok. Ve durulayacağım ben. Evet ve ben e, ne günüydü? Perşembe günü eşimden kayısı yağı istedim. Kayısı yağı cildimizi besliyor, yaşlılığı önlüyor. Bayağı cildin gençleşmesinde ben kayısı yağını kullanıyorum. Bitmişti ancak kayısı yağı. Size de tanıtmak istiyorum. Hatta maskesini yapacağım size bugün. Şu işlerimi bitireyim. Kayısı yağı gerçekten çok yararlı bir yağ. Bayağı faydaları var. Şuraya koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdilik mutfağımı topladım. Yemek yapma işlemine başladıktan sonra size kay-, kayısı yağını tanıtacağım. Evet arkadaşlar, mutfağımı topladım. Daha yemek yapmaya başlamadım ve oturma odamı süpüreceğim. Başlayalım.
Evet, işleri yarıladım sayılır. Ancak daha bitmedi tabii ki de. Kahvaltımızı ettik, mutfağımı topladım. Oturma odasını temizledik, çocukların odasını temizledik. Ve daha yemek işlerim var, onları halletmedim. Ve sabırsızlandım açıkçası. Kayısı yağım geldi, eşim almış dün. Dün değil. Perşembe günü söylemiştim. Perşembe günü aldı kayısı yağını. Ben çok seviyorum kayısı yağını. Bir tatlı kaşığı kullanacağım kayısı yağından. Bir tatlı kaşığı balım var. Ve bir tatlı kaşığı sütüm var. Kayısı yağı cildimizi gençleştirir. Kırışıklıklarla mücadele eder. Ben kesinlikle bu yağı size öneriyorum. Kayısı yağı gerçekten çok faydalı. Cildimizi nemlendirir. Kışın kuruluklar olur cildimizde, döküntüler oluşur ve bunların oluşumunu engeller. Kayısı yağını mutlaka denemelisiniz. Eğer hiç denemediyseniz. Bir tatlı kaşığı balımı kayısı yağımın içine aktarıyorum. Kaşığımı alacağım.
Evet. Ve tam bir tatlı kaşığı süt ilave ediyorum. Ve hepsini iyicene karışması için, evet anneciğim söyle,
Anne, su verebilir misin?
vereceğim. Bir saniye. Tamam. Kızıma su verip, aslında kendisi de doldurabilirdi. Ancak benden istedi. Çok iyi bir şekilde karıştırdım. İçinde bir tatlı kaşığı kayısı yağım var. Bir tatlı kaşığı süzme bal ve bir tatlı kaşığı süt ekledim. Ve bunu yüzüme süreceğim. Ve biraz da masaj yapmak istiyorum. Ben bunu yazın almıştım. İndirime girmişti. beş küsürdü sanırım. Ancak şu anda da indirimde diye biliyorum. Onunla da masaj yapıp on beş dakika beklettikten sonra yüzümü ılık suyla yıkayacağım. Ancak bunu sürerken yüzünüzde hiçbir makyaj kalıntısı, hiçbir kir olmamasına dikkat edin. Çünkü cildimizin tamamen içine girmesi sağlansın. Yani cildimizin gözeneklerden içeriye beslemesi için nem oranını dengeliyor. Nemlendiriyor cildimizi. Hem sağlıklı, hiçbir zarar yok. Kayısı yağı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu, bu maskeyi haftada bir kere cildinize uygulayabilirsiniz. Ve boyun kısmı aynı şekilde. Bu maskeyi çok seviyorum ben. Kayısımı, kayısı yağını. Kayısı yağım bitmişti. Evet, komple cildime sürdüm. Ve masaj yapacağım biraz cildime. Kaz ayakları bölgesine yukarıya doğru. Ve ben cildimi her sabah kalktığımda zeytinyağlı sabun kullanıyorum. Zeytinyağlı sabunla fırçalıyorum. Ve bunu kullanırken, bu maskeyi yaparken cildinizin temiz olduğuna mutlaka dikkat edin. Çok güzel bir maske. Ben çok seviyorum maskeyi. Evet, sanırım yeterlidir. Cildime uyguladım. on beş dakika bekleteceğim. Bir yıkayıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, cildimi yıkayıp geldim. Hiçbir fondöten yok. Sadece gözümde hafif bir makyaj var. Kalem çektim. Dudağıma da ruj sürmüştüm zaten. Yüzümü yıkadım sadece. Gerçekten nemlendiler, yumuşacıklar ve yaşlanma karşıtı bir maskedir. Mutlaka bu maskeyi öneriyorum. Haftada bir kere uygulayın. Hem nem dengesini sağlıyor, hem cildimizi besliyor kayısı yağı. Gerçekten çok güzel bir maske. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.